Herkese merhaba. Bu videomuzda tığ işi bu şapkaların yapımını sizlerle paylaşacağım. Bunları yetişkin boy olarak ördük. Bu videoda ise çocuk boy versiyonunu öreceğiz. Bunun için bu ipten kullanacağım. Büyük şapkamın kalan ipi. İpime uygun üç numara bir tığım var. Ölçmek için metrem, süslemek için bir ipim ve iğnem. Ve çocuk versiyonu yaptığım için bir tane de pomponla en son bitireceğim şapkayı. Şimdi öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Şapkamın boyu için normalde on dokuz yirmi santimlik bir ölçüye ihtiyacım var ama şu şekilde bir kıvrım olduğu için biraz daha büyük yapacağım. yirmi iki santim zincir çekeceğim. Bu şekilde yirmi iki santimlik bir zincir çekeceğim. Evet, tekrar ölçüyorum. yirmi iki santim ulaştıktan sonra iki tane zincir çekip ilkine ikili trabzan yaparak başlıyorum. Bütün bir sıra boyunca ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Bir kere sarıyorum tığımı. Zincirimin içinden geçiriyorum. Önce iki tanesini, sonra diğer iki tanesini alarak ikili trabzanımı oluşturuyorum. Daha önce sizlerle ikili trabzanın nasıl yapıldığıyla ilgili bir video paylaşmıştık. Detaylarını oradan izleyebilirsiniz. Sıranın sonuna kadar ikili trabzanlar yaparak ilerledim. Sırayı bitirdim. İki zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Tığımı dolayıp ikili trabzan yapmaya devam edeceğim. Yalnızca bu sefer zincirin sadece şu arka kanatlarından alarak örgüye devam edeceğim. Böylece örgümde şu şekilde bir detay oluşmuş olacak.
Bu sırayı da bu şekilde ikili trabzanlar yaparak tamamlayacağım. İkinci sıramı da bitirdim. Bu sefer bir farklılık yapacağım. Bir zincir çekip döneceğim. Yine arkadan alarak ama ilmek kaydırma şeklinde on iki tane ilerleyeceğim. on iki tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra normal ikili trabzanlarıma devam edeceğim. Bir tane doladım. Yine arka sıradan alarak ikili trabzanlar yaparak bu sırayı tamamlayacağım. Üçüncü sıramı tamamladım. İki zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. Aynı şekilde trabzanlarımı yaparak ilerleyeceğim. Yine sadece arka yüzdeki kısımları alacağım. Dördüncü sırada trabzanlarımı yaptıktan sonra ilmek kaydırma yaptığım kısma geldim. Bu kısımda yine başa kadar ilmek kaydırmayla devam edeceğim. Sıra sonuna kadar ilmek kaydırmayla geldim. İki zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Bu sefer tüm sırayı ikili trabzan şeklinde öreceğim. Bu sırada ikili trabzanlarla devam edeceğim. Şapkamın üst kısmı burası, alt kısmı bu kısım olacak. Bu ilmek kaydırmalarla beraber şapkanın üst kısmında bir darlık elde etmiş olacağım. Bu nedenle ikili trabzanları bir sıra ikili trabzan gidip geleceğim. Sonraki sırada ilmek kaydırmayla on iki ya da on beş tanesini ilmek kaydırma yapıp sonraki kısmı ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde örgüme devam edeceğim. İstediğim genişliğe gelinceye kadar aynı işlemleri tekrarlayacağım. Örgümü birkaç sıra daha ilerlettim. Gördüğünüz gibi şu anda artık şapkanın üst kısmındaki daralma daha belirgin şekilde ortaya çıktı. Alt kısmı da bu şekilde gözüktü. Şu anda şapkamın genişliği otuz sekiz santim civarında. Benim için normalde kırk santimlik bir şapka genişliği yeterli olacak. Ama, e, bu modelde biraz katlama yaptıktan sonra şapka daha dar görünüyor. E, bu yüzden, e, kırk iki santimlik bir genişlik öreceğim. Yani birkaç sıra daha örmeye devam edeceğim aynı şekilde. Bu üst kısımda da ilk sırada on iki tane kaydırma yaptım, ilmek kaydırma. İkincisinde on beş tane. Sonra iki sıra on iki, bir sıra on beş şeklinde devam ederek ilmek kaydırmalarımı yaptım. Böylece şu kısımda daha güzel görünmüş oldu. Bir zincir çektim, döndüm. İlmek kaydırmayla devam ediyorum. on iki tane ilmek kaydırma yapacağım. Biraz önceki gibi. Örgümü birkaç sıra daha ilerlettim. Şu anda şapkamın genişliği kırk iki santim. Üst kısmının genişliği de yirmi yedi santim. Yani burada yaptığımız bu işlemle alta göre daha dar bir üst elde etmiş olduk. Artık ipimi kesiyorum. Şu kısımdan dikerek örgüyü birleştireceğim. Şimdi dikişe başlıyorum. Dikerken bu kısmın tamamından, yani bu zincir çektiğim kısımda tamamını alacağım. Bu en son ördüğüm sırada da sadece bu sefer ön kısımlardan alarak dikeceğim. Şu şekilde buradan alıyorum. Dikişimi tamamladım. Şimdi şapkanın üst kısmındaki büzdürme kısmını yapacağım. Bunun için bu yan dikişten kalan ipimle şu şekilde ipleri sıralardan geçirerek ilerleyeceğim. Birkaç sırada bir de şöyle ipimle beraber büzdürmeyi yapacağım.
İpimi çekerek burayı mümkün olduğunca büzdürüyorum. Hala burada bir açıklık var. Bu kısmı da ipimin kalanıyla beraber dikerek sabitleyeceğim. Sağlam bir şekilde dikişimi tamamlıyorum. Bu şekilde dikişimi sağlam bir şekilde diktim. Şimdi kalan ipi biraz saklayıp kopartacağım. Burada kalan ipi de öncelikle bir kere şuradan bir sağlamlaştırma alıp sonrasında saklayacağım. Bu şekilde kullanılabilir ama benim planladığım gibi şu şekilde katlayarak da kullanabilirsiniz. Şimdi buraya küçük bir işleme yapacağım yine. Minik bir ağaççık. Bunun için beyaz ipimi kullanacağım. Şapkanın boyutu küçük olduğu için minik bir işleme yapacağım. İşlemimi burada bitiriyorum. Bir kere düğüm atıp sabitleyeceğim.
Şapkam şu an tamamlandı. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Benim büyük şapkalarda kullanmayı tercih ettiğim tarz bu şekilde. Ama ben bu şapka için daha önceden bir tane pompon hazırlamıştım aynı renkte. Bunu da buraya takarak şapkayı bu hale getirip daha farklı bir şekilde kullanacağım. Pomponun iplerini şapkamın arka yüzüne çekip bağlayacağım. Şapkanın arka yüzünü çevirip pompon iplerini burada birbirine bağlıyorum. Bu şekilde tığ işi bir şapkayı tamamlamış olduk. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizi desteklerseniz seviniriz. Yaptığınız tariflerimizi Handmade Class etiketiyle Instagram'dan bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.